Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre karşınızdayım. Bugün Experimenting neyse adını yazarım. ExmenirmentZ görüyorsunuz arkadaşlar, çok çok zor bir durumdayım. Görüyorsunuz ara oyun böyle. Çantanız var arkadaşlar mesela. Ben arabaya bindiğimde benzin bitmesin diye benzin aldım ama bu da biraz sinir bozucu arkadaşlar. Aşırı sinir bozucu. Ölüyorsunuz, itemleriniz gidiyor ya. Aynı Minecraft gibi. Allah zombi ana. Anam iki tane bir de. Bir de sesleri çok iğrenç arkadaşlar. Şöyle gelmiş. Gel gel. Gel kadın gel. Gel kaltak karı gel. Tabii. Anam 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 böyle. Gel gel gel. Al anam. Anam iki saniye öldü. Gel sen de gel. Beyefendi. Beyefendi sen de gel. Gel gel. Gel adam sen gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Al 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 gel gel. Allah. Al al Allah'ım. Anam anam anam. Anam. Kutucu. Sanki ödünüz kopuyor zaten. Amaç da ödünüzü kopartmak anam. Bismillah kaç. Anne. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anne. Çok korkuyorum ya. Bir de arkadaşlar yemeğinizi yiyince şey oluyor. Yemeğinizi yiyince canınız doluyor ama ben şimdi yemeyeceğim. Ha! Araba! Kimse yoktur inşallah. Bin arabaya. Anne. Şimdi bu nasıl? Anladım anladım. Anladım.
Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar sesini çok sinir oluyorsunuz umarım. Sesini kısayım. Öyle gidek yani. Gidek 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 gel gel. Git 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 git. Arkadaşlar bir de bu arabayı ilk defa sürüyorum. Bir de ağaçların içinden geçiyor. Çok güzel olmuş ya. Ama ağaçların içinden geçmesi iyi olmuş bana göre ya. Ama gerçekte de geçmemesi de iyi, geçmesi de iyi. Çünkü araba çarpıyor. Puf. Sinir bozuyor. Anne sakın. Sakın daha çıkamam deme. Sana o kadar yakıt aldık. Arkadaşlar şu yakıta bakar mısınız? Allah. Hayır. Anne düşüyoruz. Abi düşüyoruz. Bir de gece oldu. Abi ben günümü ben arabada geçireceğim. Günüm artık. Zombileri de ezmek. İyi oluyor ya. Abi sakın. Hayır. Anne. Yapma bunu bize. Abi çok hızlı ya, göremiyorum. Kontrolde aracın elinde. Allah. Anne çarpıyoruz. Son anda kurtulduk. Çarptık. Ah. Korkutucu ev. Kaç kaç. Aynı şey gibi. Neyse. A, git. Heh. Hayır hayır öyle değil. Geri git, geri git, geri git. Gel gel gel. Hayır daha fazla değil. Arkadaşlar sadece bu aracı kullanabiliyorsunuz. Başka araç yok yani. Ya demin salıncağın arasından geçtin. Şimdi geçemiyor mu? Anam zombi. Anam. Korkuyorum zombilerden. Anam. Hadi git. Abi. Abi. Zombi geliyor ama. Anne. Bu ne?
Çıkarsın. Ama zombiler yanmıyor arkadaşlar. Bu çok kötü olmuş. Hadi. Hadi. Anne. Anne. Çıktık. Çıktık. Hayır. Yes. Yes be. Anam. Anam. Buradan çıkmak çok zor ya. Bir de kontrolleri yapamıyorsunuz arkadaşlar. Anne. Dikkat. Koş. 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 Anam. Anne. Anne. Anam. Zombi altınızda kaldı. Arkadaşlar bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Onu yorumlarını yazın. Arkadaşlar like da gelsin yani ya. Like gelmiyor ya, çok sinir oluyorum. Bir de like gelmeyince kanalı kapatıyorlar. Yani o derece yani. Şimdi gidelim. Hadi bismillah. Traktöre mi binsek acaba? Ana! Düştük suya. Yine arabadan yüz. Yüzebiliyor musun? İyi, yüzmen iyiymiş. Arkadaşlar bu suda doğrusu yiyor. Aa, nope. Hop, hop, hop. Bug oldu, bug oldu. <laughs> Adam ölüyor mu? Yo. Resmen bildiğin suda okyanusun içinde koşuyor. Denizin işte.
Aa, köprü. Zaten oraya gitmiştim. Orada ölmüştüm en son. Hoppa. Arkadaşlar biz o hayır olmaz. Bol yani. Hayır olmaz. Olmaz. Çok güzel görünüyor. Hayır. Elektrikli. Aa, bu çok güzel. Bir de taramalı ya. Bu daha iyi. Şunu kullanalım biz. Abi şuna bakar mısın? Abi. Ama zombiler yerimizi bulur yani. Söyleyeyim. Abi biz gide gide gel. Biz geri mi dönüyoruz? Yoksa bana mı öyle geliyor? Orada bir tane. Ha, geri dönmüyormuşuz. Burası yeni. Koş. Koş kişi koş. Kişi atla. Kişi. Kişi atla bakalım. Orada neler varmış? Vay. Şaka şaka. Açık. Aga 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 çık çık çık. Çık çık. Hayır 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 hayır. Hayır. Burada kalıp da zombileri yem olamazsın dostum. Abi beni buradan niye çıkartıyorsun Allah aşkına? Ya adamı hasta etme ya. Şu traktörü de binelim ya. Şu traktör daha güzel ya. Sadece traktörle o araba var arkadaşlar. Başka bir şey yok yani. Anne düşüyorum. Git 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 git, koş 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 koş. Traktörün sesini tam yapmışlar arkadaşlar. Allah zombi. Koş. Abi abi abi. Hayır. Arkadaşlar bu videomuz 14,5 dakika sürdü. Çünkü YouTube izin vermiyor. Söyleyeyim. Siz de yani yeni kanal oluşturup da Fazladan koyabilirsiniz ama biz yani ne bileyim. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Kişi çık. Kişi. Oğlum bak. Oğlum. Geri dönelim biz ya. Zombilere şey yapalım. Ana düşüyoruz. Hayır hayır şuradan dön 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 dön. Yüksek hız. Woohoo! Wow! Atlasam mı arabadan? <laughs> Yo anne, anne, oy. Biz bunun içinde suda da gidebiliyoruz herhalde ya. Ana! Bismillah! Ödüm koptu. Ana! Gidebiliyoruz mu? <laughs> Kaç o zaman kaç! Biz buradayız ya. Şu durma sesi çok hoşuma gidiyor ya. Dakikamız kaç olmuş? Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geleceğiz. Ama ilk önce şu anne hadi. Hadi George. 15 dakika olmadan bitirmelisin burayı. Ana çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ben senden beklediğim bu değildi. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Yorum atın. Like atmayı unutmayın. Bay bay, abone olun.